Herkese merhabalar. Bu video bu açı böyle eskileri hatırlatıyor mu size? Hatırlatması lazım çünkü eski odamdayım şu anda. Ee, şöyle küçük bir hatırlatma videosu yapmak istedim. Biliyorum çok kötü bir açı, çok kötü bir ortam, neyse. Daha demin pudra şekerli bir şey yedim. Bak üstüm pudra. Ay ne yapıyorum ben ya? Bazen neyse. Kesmeyeceğim, etmeyeceğim. Sadece şöyle söylemek istiyorum arkadaşlar. Ben e, bildiğiniz üzere yirmi beş Mart gece yarısı biz e, Ço'yu kaybettik. Dolayısıyla ben e, aynı Ço'yu kaybettikten sonra, kaybettik derken şimdi yanlış anlaşılma olabilir. Ço'yu Ço kalp krizinden öldü. Bildiğiniz. Neyse, bu konuyla ilgili ayrı bir video çekmek istiyorum ama e, şimdi o konuya hiç girmeyeyim çünkü çıkamayacağım muhtemelen. Hala kendime gelebilmiş değilim o konuda. Neyse, biz ani bir kararla zaten taşınacaktık. Taşınmamızı e, hemen ileriye aldık. E, ve bu o hafta içinde taşındık. Aynı cumartesi, Joe'nun olayı cumartesi günü oldu ve biz hafta ondan sonraki hafta cumartesi günü taşındık. E, cumartesi günü taşındığımız için her şey böyle çok alelacele olmaya oldu. Alelacele olduğu için de birçok şey yarım kaldı. Evin yarısı o tarafta kaldı. İşte yeni taşınacağımız yere gelmemiz zaman aldı falan. Neyse, daha bugün, ki bugün ayın kaçı Nisan'ın? Onu mu? Ay, ne, ay bilmiyorum, o kadar dünyadan koptum ki bilmiyorum yani. Neyse işte daha bugün videoyu koyacağım zaman içerisinde yani e, tamamen o Mecidiyeköy'deki ev tamamen gitti ve biz şu anda iyice, ay perdeler gider. Neyse ama kal, kal ne olur kal, sen de kal. Daha yeni yeni eve yerleştik. Yerleşmedik bile çünkü oradaki eşyalar sadece buradaki eve geldi. Şimdi bir de onları açıp onları yerleştirmek var. Aynı zamanda şunu söylemek istiyorum. Masamız yok. Dolayısıyla rutin e, ne yayınıma ne YouTube'uma dönemiyorum. Ama güzel bir haberim var. O da şu. E, benim bir tane yayın odam oldu. Yayın odam oldu, oldu ne demek? Barış normalde oyun oynadığı zaman falan çocuk bir şey demiyor da. Yani ben rahatsız oluyordum. Hani oyun oynuyordu bilmem neydi. E, istediğim gibi video çekemiyordum. Şimdi artık diğer yayın odama gidip istediğim videoyu çekeceğim. İstediğim yayını istediğim zaman açacağım. Dolayısıyla benim için çok büyük bir rahatlık olacak. E, bu da Mayıs'ın ortalarını bulur mu bulmaz mı tam olarak emin değilim ama yani rutinimi tamamen, tamamen oturtmam kesinlikle bu tarihleri bulacak. O yüzden hani e, bu zaman süresinde size en azından aydınlatmak istedim. Ölmedim henüz. E, yaşıyorum. O, pff, birazcık zaman alacak ama yazın muhteşem olacağını düşünüyorum. Umarım e, yazın hala benimle olursunuz ve hem Twitch üzerinden, bu arada Twitch'te üye değilseniz, abone değilseniz, abone, abonelik değil de hani takip etmiyorsanız, <laughs> evet doğru. O kadar uzun uzak kaldım ki bilgisayardan hiçbir şey hatırlamıyorum. Takip etmek etmediyseniz Beril Venüs aynı şekilde ismim. Oradan takip edebilirsiniz. E, Twitch'te çok yayın yapacağım çünkü ve yapıyordum da zaten. E, YouTube'a da o yayınların tekrarlarını koyuyorum. Aynı zamanda YouTube'a daha farklı bir formatla geri dönmeyi düşünüyorum. Tabii ki yine oyun üzerine. Ama daha böyle e, gerçek hayat gibi. Ay, neyse işte yani kısacası o zamana kadar e, bunlar olacak. Köpek.
Neyse, sizi bilgilendirmek istedim. Olay bundan ibaret. Sizi seviyorum. Daha güncel kalmak isterseniz Twitter'ımdan, Instagram'dan, Snapchat'tan takip ederseniz daha çok anında neler olduğunu görebilirsiniz. Haberiniz olsun o yüzden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kendinize çok çok iyi bakın, olur mu? Sevdiklerinize sarılın. Onları bir güzel öpün. Yarın ne olacağımız belli değil. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.